Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk acaba? Evet arkadaşlar. O kadar güzel videolar çekiyorum. Emeğime karşı birazcık like atsanız çok güzel olacak. Ama atmıyorsunuz. Yani o kadar güzel videolar çektim şimdi. Hakkım değil mi? Yani arkadaşlar, hakkımı verin. Hakkım kötü diyorsanız yani yanlış diyorsunuz arkadaşlar. Sizin için ben o kadar güzel videolar yapıyorum. İyi videolar yapıyorum. Çok güzel videolar yapıyorum. Ama siz like atmıyorsunuz. Tamam. Yani bir saniyeniz bile almaz. Tıklıyorsunuz, bitiyor yani. Bu kadar basit. Abone de tıklıyorsunuz, bitiyor. Yani arkadaşlar, benim yaptığım videoların aynısını bir tane çocuk yapmış. Ona 18.000 like gelmiş. Şimdi ben ne yapayım? Camdan aşağı mı atayım kendimi ya? Bu ne ya? Bana ne yapmıyorsunuz? Ben ondan daha güzel video çektim mesela. Şu an kanalımda, kanalımın ismini de bilmiyorsanız Eymen ile eğlence, sonunda şık var. Bu kadar. Bitti. Yani kanalımı arayın. Bakın. Yani güzel videolarım var. Bakın. Yani arkadaşlar, like atın. Tek istediğim like ve abone olmanız. Ama siz izliyorsunuz. Bakın şöyle. Tamam, bitti. Abone olmadan geçeyim. Like atmayayım. Böylesiniz. Ama yani emeğime karşı. Yoksa kanalı kapatacağım. YouTube'u şikayet edeceğim. Hiç kimse şaka yaptım lan. Öyle bir şey yapar mıyım? Ama yani arkadaşlar, kanalı kapatacağım. Bütün emeğim gidecek. Şimdi haklı değil miyim? Haklıyım. Yani arkadaşlar, rica ediyorum, lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın videolarıma. Bu canlı yayın değil. Çok daha short çekmem lazım. Yani canlı yayın yapmak isterim bunu ama daha çok şey yapmam lazım. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim buydu. Yani şu kadar tıklayacaksınız. Onu da tıklayacaksınız. Bitecek yani, yorumlara da basın böyle. Baskın gibi bir şeyler yazın işte.